Merhaba arkadaşlar. Ee, Linux Mint'imizi sanal makinede çalıştırdım. Bunu tam ekran yapayım. Heh. Ee, Bugün Snap kuracağız. Linux Mint'e Snap kurabilmek için e, birkaç işlem yapmamız gerekiyor. Firefox'umuzu açıyoruz. Firefox'ta Google'a giriyoruz. Google'a girdikten sonra burada Linux Mint Snap diye yazıp aratıyoruz. Snapcraft da dokümanlarda Linux Mint'e Snap'in nasıl kurulacağını anlatıyor. Öncelikle şu komutu çalıştırıyoruz. Sudo mv sudo mv etc apt preferences no snap pref vesaire falan filan. Şu komutu alalım. Komut satırımıza gidelim. Yapıştırıp çalıştıralım. bir, iki, üç, dört. Tamam. Bu komut no snap pref isimli dosyayı backup isimli dosyaya, backup adlı dosyaya çeviriyor. Ee, böylece apt komutu, apt komutu snap'i depolardan çekebilecek duruma geliyor. Sudo apt install snap diyerek yüklemeyi yapabilirsiniz. Ardından şurada install the Snap Store Application diye bir link var. Bu linke tıklayın. Böylece Snap Store'u e, da kurmuş olacaksınız. Şuradaki komut satırını alacaksınız, kopyalayacaksınız. Terminale yapıştıracaksınız. Tabi terminaldeki kurulum işlemi bittikten sonra bitmiş zaten. Tamam. Yapıştır.
Snap Store'un yüklenmesini bekliyoruz. Snap'ı neden yükleyeceğim, yüklediğimizi şöyle anlatabilirim. Snap'ta Gemini e, yapay zeka için hazırlanmış bir aplikasyon var. Ayrıca Copilot için de hazırlanmış bir aplikasyon var. O ikisini indirmek için e, bunları yükleyebilirsiniz. Onun haricinde Snap'ta başka yazılımlar da var işinize yarayabilecek. Onları da Snap'tan bulabilirsiniz. Evet, Snap mağazasının kurulumu da tamamlandı. Terminali kapatabiliriz. Firefox'u da kapatıyoruz. Şimdi bilgisayarımızı yeniden başlatıyoruz. Snap mağazamız da kuruldu. Yönetimde ve tüm uygulamalarda Snap mağazasını bulabilirsiniz. Application Center olarak geçiyor. App Center olarak geçiyor. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.